1. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Sayfa 49 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 49, karşılaştı. Hay ile Absap'ın dost olmaları fazla uzun sürmedi. Hay, ona anne Ceylan'dan başlayarak başından geçen her şeyi anlattı. Absal da ona kendi hikayesini, geldiği adada yaşanan hak dini, o dinin peygamberlerini ve kurallarını anlattığında buna Hay'ın cevabı şöyle oldu. Hay, benim yıllar süren düşüncelerim sonunda ulaştıklarımla senin bana anlattıkların aynı şeyler. 1. Hay, yaratıcının olduğu düşüncesine hangi delilleri kullanarak ulaşmıştır? Cevap, ördeklerin doğar doğmaz hemen suya gitmeleri ve hiç acemilik çekmeden yüzebilmelerinden ötürü bunların tesadüf eseri değil ancak bir yaratıcının gücüyle olacağına karar vermiştir. Düşünceleri onu bu yola sevk etmiştir. İkinci Hay adada tek başınayken davranışlarından sorumlu mudur? Değerlendiriniz. Cevap, yine de sorumludur. Çünkü sonuçta insan sadece kendisi yaşasa bile davranışlarından kendisi adına kendi varlığından dolayı sorumludur. 1. Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa 49 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.